Merhaba, bir önceki videoda satış tablosu üzerinden yıl ve ay kriterli olarak satış adedini ve satış tutarlarını bulma işlemini 365 sürümünde kullanılan gruplu ölçüt formülünü kullanarak yapmıştık. Aynı tabloda bu sefer aynı işlemi PowerQuery kullanarak yapacağız. Bunu yapmamızın sebebi formül kullanmak istemeyenler olabilir ya da 365 sürümü dışındaki sürümlerde de bu işlemi yapmak isteyebilirsiniz. Veri aralığımız tablo biçiminde. Veri sekmesine geliyoruz. Tablodan aralıktan butonunu tıklayarak verimizi Power Query'e ekliyoruz. Power Query düzenleyicisine geldik. Öncelikle şuradan saat verisini temizleyelim. Dönüştürden yalnızca tarihi seçerek saat verisi kaldırıldı. Sonra tarih sütununu çoğaltacağız. Sağ tık yapıp sütunu çoğalttıktan sonra bir sütun daha oluştu. Tutup bırak çekerek yan yana getirdik. İlk sütuna dönüştür deyip yılı seçtim. Diğer sütunu da tekrar seçip sağ tıklayıp dönüştür ay, ayın adı olarak seçtim. Temsilci isimlerine ihtiyacımız yok. O yüzden bu sütunu giriş bölümündeki sütunları kaldır adımından kaldırdım. Burada ilk yapacağımız tarih ve ay isimlerinin bulunduğu sütunu seçerek gruplandır giriş sekmesinde gruplandır butonuna tıklıyoruz. Sütunumuza satış adedi adını verelim. Satırları sayacağız. Sonra bir sütun daha ekleyeceğiz. Buna da satış tutarı diyelim. Bu sefer satırları saymayacağız. Toplamını alacağız. Hangi sütuna göre? Satış TL sütununa göre. Ve tamam diyorum. Bu iki sütunu seçelim. Birleştireceğiz sütunları. Seçtim. Sağ tıkladım. Sütunları birleştiri seçtim. Ayraç olarak özelden yine bir boşluk tire boşluk yapalım. Buraya da sütun adı olarak yıl ay adını verelim ve tamam diyelim.
Genel bir kontrol yapalım. Satış adedi, yazılarımız doğru. Veriler doğru. Kapat. Kapat ve hedefe yükle diyelim. Veri içeriye aktar bölümünde tablo seçili. Var olan çalışma aynı sayfa olmasını istiyoruz. Var olan çalışma sayfasını seçelim. Bir hücre seçelim ve tamam diyelim. Verilerimiz geldi. Filtre işaretlerini kaldırdım. Sütunları genişlettim. Veri her yenilendiğinde sütun genişliği tekrardan bozulmasın diye tablo seçiliyken tablo tasarımından özellikler sütun genişliğini ayarla tikini kaldırıp tamam diyorum. Aynı veri geldi. Deneme yapmak amacıyla şunu 2025 yılı yapalım. Bir tane daha 2025 yapalım. Bunu da 2026 yapalım. Power Query'nin formülden farkı, veriler değiştiğinde otomatik olarak veri yenilemez. Bunu bizim manuel olarak elle veri yenileme yapmamız lazım. Veri sekmesinde tümünü yenile dediğimizde tablomuz güncel verilere göre yenilenmiş oldu. Az evvel yaptığımız değişiklikler de buraya yansıdı. Bakın burada başta sıralama yapmadığımız için sıra düzgün gelmedi. Bunu da düzeltelim. Yani yıl ve aylar düzgün gelsin. Tablonun içindeyken sorgu düzenleye gittim. Kaynağa geldim. Değiştirilen Türk'te ayıklanan tarih. Şurayı seçiliyken giriş sekmesinde bir adım eklemek istediğinizde emin misiniz? Ara adım eklemek sonraki adımı etkileyebilir ve bu da sorgumuzun bozulmasına yol açabilir. Evet, eklemek istiyoruz. Sorgumuzun son halini bir görelim. Bakın sıralandı. 2024 Ocak'tan başladı. 2026 Haziran'a kadar gitti. Kapatıyorum. Koru diyorum. Güncellendi. 2024 Ocak'tan başladı. 2026 Haziran'a kadar yıl ve ay sırasıyla tablomuz güncellenmiş oldu.